Evet sevgili dostlarım, ben Sadece Kripto'nun KripTurk ekibiyle birlikte hazırlayıp sunduğu haftalık analiz programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi altı Ekim Salı, bizleri ağırlıklı olarak kırmızı bir piyasa karşılıyor. Bitcoin bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta bu arada bir programımız vardı. E, programı e, bir mekan değişikliği sebebiyle erteledik bu haftaya ve bu hafta yapıyoruz. Bundan sonra düzenli olarak aynı gün aynı saatte yapmaya devam edeceğiz. E, Şu anda gördüğünüz gibi piyasa kırmızı bir seyirde devam ediyor. Fakat bu geçtiğimiz hafta Bitcoin'de yeni bir A T H seviyesi gördük. E, oldukça güzel bir seviyede e, altmış yedi bin seviyelerine kadar yükselen Bitcoin E T F haberleriyle beraber e, şu anda gücünü topladı ve altmış bin dolar seviyesi üzerinde akümüle oluyor. Yine Ethereum yeni bir A T H belirledi ve şu anda dört bin dolar, dört bin yüz dolar seviyesinde işlem görmekte. Solana e, dün oldukça güzel bir yükseliş gösterdi ve iki yüz beş dolara geldi. E, Near'da çok güzel bir yükseliş var. Gördüğünüz gibi altı, e, yüzde altılık, e, bir yükseliş gösterdi ve on iki dolar seviyesinde işlem görüyor. E, Shiba dün gece Elon Musk'ın elinde e, Shiba olmadığını açıklamasıyla beraber ciddi bir düşüş göstermişti. Fakat yatırımcıları Shiba'ya sahip çıktı ve tekrar dört bin yedi yüz seviyesine Shiba'yı taşıdılar. E, burada çok farklı e, coinler var. Oldukça güzel aslında. E, buradaki ekranda büyük bir B T C kırmızısı görsek de piyasanın seviyesi e, şu anda e, benim görmek istediğim seviyelerde. Geçtiğimiz hafta yani pazartesi sabahı e, Bitcoin, e, Ethereum ve U S D T tarafında e, çok ciddi Glassnode verilerine göre çok çok ciddi bir çıkış var. Burada iki buçuk milyarlık bir Bitcoin çıkışı bit, e, borsalardan. Ethereum'da bir nokta altı milyar dolar ve yirmi dört milyonlukta bir Tether çıkışı var. Burada e, on-chain verileri tarafında ne zaman bu kadar yüklü borsalardan Bitcoin e, çıkışı olsa bu fiyata hep olumlu yansımış. Bitcoin'de önümüzdeki hafta e, bir F E D karar toplantısı olacak. E, bu karar toplantısına kadar biraz daha yatay, hatta biraz daha düşer bir piyasa görebiliriz. Fakat bu toplantıdan sonra ben Kasım ayında çok ciddi bir yükseliş e, dalgasının süreceğine inanıyorum. Henüz yeteri kadar FOMO olmadı. Şu anki yükseliş biraz daha madencilerin satmaması, kurumsal yatırımcının biraz daha e, piyasaya dönmesiyle e, oluştu. Fakat bundan sonraki süreçte bir yatırımcı FOMO'su da görmemiz çok mümkün. Yatırımcı, yani bireysel yatırımcı FOMO'su, bireysel yatırımcıların artmasıyla beraber e, şu anda yükseliş devam edecektir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü dünyada ciddi bir çip krizi var. Yani reel sektörde bir çip krizi ve buna bağlı olarak bir tedarik zinciri problemi var. Şu anda e, birçok sanayi sektörü, birçok e, Kurum ham madde bulmakta çok ciddi zorluk yaşıyorlar. E, reel sektör reel bir ticaret yapamayınca parasını korumak için e, biraz daha risk ürünlerine yönelecek. Burada emtialar altın, gümüş gibi, platin gibi ya da e, Bitcoin gibi, Ethereum gibi, altcoin'ler gibi kurumsal yatırımcıları cazibesini çekecek ürünlere yönelecek. Şu anda bu çip krizi ve ham madde krizinin de e, iki bin yirmi iki yılının başlarında da hemen hızlıca çözüleceği görünmüyor. Yani çözülecek gibi görünmüyor. Buna ek olarak Amerika'da sürekli bir enflasyon söylemi var ki Jack'in, Twitter'ın C E O'su Jack, e, hyperinflation geliyor gibi bir e, açıklaması var. Burada da e, kendileri bir ödeme yöntemi, ödeme ağı e, işlettikleri için e, o tarafta ciddi bir dataları var ve bu datalar, bu datalarda da fiyat hareketlerini e, çok rahat gözleyebiliyorlar. Bence Amerika önümüzdeki dönemde bir miktar faiz e, sorunu da yaşayacak. Burada umuyorum ki faiz bu e, enflasyon sorunuyla beraber faizleri agresif olarak yükseltmezler ve Bitcoin, altcoin'ler marketi iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında da bu şekilde yükselişe devam eder. Şu anki yükselişi e, adım adım arttıran, getiren şeyler haftalardır konuştuğumuz E T F'ler. E T F'ler tarafında oldukça güzel bir yükseliş mevcut. E, e, E T F'ler tarafında oldukça güzel bir e, sonuç mevcut. Bu da Bitcoin tarafına çok olumlu fiyat hareketi olarak yansıdı. E, yirmi iki, on dokuz Ekim'de e, ProShares'ın yirmi ikisinde de Valkyrie'ın E T F'i onaylanmış ve işlem görmeye başlamıştı. Dün itibariyle de VanEck E T F'i e, işlem görmeye başladı ve e, şu anda e, Bitcoin'i fiyat hareketini arttıran en önemli etkenler E T F'ler. Burada bir noktaya sadece değinmeyi, e, değinmeden geçmek istemiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi Fed'in sitesinde şu anda November e, iki ve üç, yani iki Kasım ve üç Kasım e, toplantı tarihi var. Bu toplantılarda e, çok ciddi bir, yani çok agresif bir açıklama beklemiyorum. Belki enflasyona yönelik biraz açıklama olabilir. Bu toplantının normalde bir iki önceki, yani Jackson Hole toplantısı Ağustos ayındaydı. Ekim ayında da faiz kararı açıklandı. İkisinden önce de piyasada iki hafta önceden çok ciddi düşüşler gördük. Özellikle sekiz Eylül düşüşü tekrar ayıya mı giriyoruz diye bir e, düşünceyi beraberinde getirdi. Fakat böyle bir şey olmadı. Şu anda oldukça iyi seviyede gidiyoruz. E, toplantıya bu kadar az kalmasına rağmen hala ciddi bir düşüş gelmedi ve Bitcoin buralarda akümüle oluyor. Bu da çok çok önemli ve oldukça güzel seviyeler.
Şu anda tabii ülkemizde de bazı gelişmeler yaşandı. Bu gelişmelerin en başında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iki puanlık bir faiz indirimi oldu. Bu iki puanlık faiz indirimi de maalesef e, döviz kurlarını patlattı. Yani euro ve dolar e, çok ciddi bir e, yükseliş gerçekleştirdi. Euro'da on birleri geçtik. İşte dolarda neredeyse on T L'ye yaklaşmak üzereyiz. Biraz daha şu anda düşüş e, hareketi başladı. Fakat tabii bu e, reel sektörü çok ciddi etkiliyor. Özellikle KOBİ'leri çok etkiliyor. Yani yurt dışından ham madde alıp Türkiye'de üretim yapıp Türk pazarına satan e, KOBİ'ler, işletmeler çok ciddi sorun yaşıyorlar. Evet, rekabetçi bir ihracat kuru sebebiyle burada bir yükseliş görüyor olabiliriz ama bu kadar döviz kurunun artması Türkiye'de e, reel sektörde bence iş hacmini genişletmeyecek. Hatta yatırım, yani reel yatırımlardan biraz daha Bitcoin'e ve işte altcoin'lere parayı kaydıracak. Çünkü insanlar yüksek faiz, yani yüksek kurlarla iş yapmaktansa paralarını bu tarz daha böyle e, uzun va en azından kısa vadede riski yüksek olsa bile uzun vadede hep gelir getiren ürünlere e, yöneltecek. Türkiye'den de kurumsal yatırımcılar bence yakında Bitcoin ve Ethereum aldıklarını açıklayacaklar. Bu burada ben regülasyonların biraz daha beklendiğini düşünüyorum. Biraz daha regülatif hareketler e, Merkez Bankası'ndan geldikten sonra Türkiye'den de kurumsal yatırımcılar Bitcoin tarafına gelecekler e, çok daha fazla. E, temel analiz tarafı böyleydi. Bitcoin de oldukça önemli tabii E T F haberi ve e, F E D toplantısı bu haftaki ana konularımız bunlar. Bunun dışında tabii daha magazinsel haberler de var ama şu anda bu iki haberi takip etmemiz bizim için yeterli. Bu tarafta e, dolar endeksini görüyorsunuz. Dolar endeksinde işte e, şu yükseliş e, çok ciddi bir Bitcoin'i baskı altına almıştı. Fakat ondan sonra biraz yataya bağladı. Sonra da düşüş hareketini başlattı. Burada kanaldan çıktığından beri de düşüyor. Ee, önemli bir seviyesi doksan üç yedi seviyesi. Burada doksan üç yedi seviyesinde böyle bir e, hani sallandı. Biraz daha altına geldi. Şimdi tekrar üzerine çıktı. Dolar endeksinin artmaması çok önemli. Fakat faiz kararı e, yaklaştıkça burada dolar endeksi biraz daha yükseliş gösterecektir. Bence doksan dört bir seviyesine kadar yükselir ve buradan sonra işte şöyle biraz daha yataya bağlayıp buradan aşağı doğru bir hareket gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Çünkü dolar endeksi biraz daha bu artan enflasyon söylemleriyle e, Dolara olan güven biraz daha azalacaktır diye inanıyorum. Özellikle sene sonu gelirken ve bu e, çip krizi, ham madde krizi e, sürüyorken. Do-, e, dominans tarafı, dominansta e, grafik ben, bence artık düşüş başlıyor, işaret ediyor. Yani Bitcoin biraz daha artık yatay hareketini başlatacak. Buradaki yatay hareketiyle beraber dominans e, aşağı doğru gidecek ve altcoin marketi biraz daha yükselerek oldukça iyi bir kazanç getirecek. Şu anda bence altcoin'ler yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Patlamış mısır gibi hepsi patır patır patlıyorlar. Yani işte Solana başladı, e, S H I B başladı, yarın Do-, Dogecoin başlayacak. Atom'da ciddi bir beklenti var. One şu anda A T H yapmış durumda. Bugün Mina çok iyi gidiyor. Yani altcoin'ler birazcık biz buradayız, biz hareket etmeye başladık diyor. Bunun da ikinci en önemli sebebi de N F T hype'ının biraz azalmış olması. Yani bildiğiniz gibi insanlar çılgınca N F T hype'ına e, katıldılar. Herkes sadece N F T kovaladı ve işte, e, bir noktada da N F T marketing diye bir şey oluştu. Twitter'da insanlar coin yerine sadece N F T görüyorlar falan. Böyle yeni yatırımcı birazcık oralarda kazanç aradı ama maalesef ellerinde patlayan da çok ürün var. Buna da dikkat etmek lazım. En azından yanlış, e, yönlendirmelere gitmemeleri lazım. Şu anda özellikle Türk piyasalarında, e, bunu izliyoruz. Yani bu son vurgun haberleri de, e, çok tatsız. E, yeni yatırımcıların, e, açıkçası kandırılmaması gerekiyor. E, ekosisteme küstürülmemesi gerekiyor. Bunun için de bütün ekosistemin elini taşın altına koyup, e, açıkçası üç kuruş reklam geliri için insanları yanlış yönlendirmemesi gerekiyor. Buradan da bütün arkadaşlarıma, bu işin sorumlularına sesleniyorum. Lütfen yani bunu yapmayalım. E, insanları bu markete küstürmeyelim. iki kuruş, üç kuruş para içinde, e, insanları dolandırmayalım. E, bu da önemli bir e, çağrı, en azından dikkate alacaklar için. E, Bitcoin dominans tarafı şu anda desteğe gelmiş durumda. Destek seviyesi kırk dört seksen, kırk dört altmış yedi, e, seviyesinde. Burada bence artık düşüş hareketi başlayacak. Önce ilk düşüşünü kırk üç yedi seviyesine kadar yapıp daha sonra da kırk iki yedi seviyesine böyle bir puan bir puan düşecektir. Buradaki tabii Bitcoin'in bir puanlık düşüşü altcoin'ler için bir canlılık getirecek ve zaten iyi seviyelere gelmiş altcoin'lerin bazılarında yeni A T H'lar gösterecektir. Dominans tarafı bence şu anda oldukça iyi seviyede. Hatta şuradan bakın, mesela burada da bir obo, obo benzeri bir görüntü var. Yani omuz baş omuz seviyesi. Bence burada da omuz baş omuz seviyesi. Evet, bu omuz çok böyle hani burada değil ama yine de bir obo yapısı var. Bu obo yapılarından sonra bu dominansta hep bir düşüş var. Yani öncekilerde de bakın işte, e, şuralarda da burada bir obo olmuş, daha sonra düşmüş. Yine bence burada artık düşüş yaklaşıyor ve kırk bir kırk yedi seviyesine kadar Bitcoin'de, e, Bitcoin dominansı düşer. Burada da altcoin'ler canlanır diye ümit ediyorum. E, total market, total market görüntüsü bence muazzam iyi. Çünkü burada belli korkularımız vardı. Total market toplam altcoin ve Bitcoin marketi, her şey dahil. Burada acaba azalan tepeler olacak mı? Ya da işte ikili tepe yapıp buradan aşağı düşer mi diye düşünüyorduk. Fakat şu anda toplam kripto marketi rekor seviyesinde. Hatta rekora şurada bir iğne attı. iki altmış dokuz trilyon dolar seviyesine. Daha sonra da burada bir retest var. Yani geçti, son tepeyi geçti, geri geldi. Burada şu, şurada bir retest var bakın. Ve şimdi burada biraz yataya bağlayacak. Belki buradan artacak. Umuyorum ki düzeltme çok ciddi gelmez. Yani burada iki altı seviyelerinden artık gelecekse son tepeye kadar gelsin. Yani öldük bittik iki otuz sekiz, iki kırk trilyon dolar seviyesine gelsin ki buradan yükseliş devam etsin. Ben Kasım ayı içerisinde bu yükselişin geleceğine inanıyorum artık. Adım adım geldi. Yani şu an bu Ekim ayındaki bütün olaylar bana geçen sene, yani iki bin yirmi bir yılının başındaki Ocak ayını ve Şubat ayını hatırlatıyor. Burada altcoin'lerin yavaş yavaş düzenli olarak yükseldiği, daha sonra da hepsinde çok çok ciddi seviyeleri gördüğümüz, e, Şubat ayı, Mart ayı seviyelerini hatırlatıyor. Tabii bu aylarda ciddi de düzeltmeler de gördük. Yani yüzde otuz iki gibi bir düzeltme de var. Bunu da hiç unutmamak lazım. Hatta hangi tarihe denk geliyor? Şuradan size göstereyim. E, on dokuz Şubat mesela. yirmi bir Şubat'la üç Mart arasında burada yüzde kaçmış düzeltme? Ee, bakın şöyle üstün körü yüzde yirmi beşlik bir düzeltme var. Yani, e, Bitcoin yükselirken burada yükselen tepe hareketi yaparken bakın bir, iki, üç, dört, dört tepede yapmış bunu. E, buralarda hep düzeltmeler de var. Burada da bir dörtlü tepe yapsa aslında hiç fena olmaz. Yani birinci tepe, ikinci tepe buradan gider buraya dönüp üç şöyle dört yapıp yani üç buçuk dört trilyon dolar seviyelerine gitse zaten altcoin yatırımcılarının tamamı, hodler'lar özellikle, e, zengin olur arkadaşlar. Yani bunu açıkça söylemek lazım. Al sata girmeyip doğru yerden alıp, e, coin'i bekletenler burada çok ciddi para kazanırlar. Benim, e, hem ticarette hem coin alım satımında bir düsturum vardır. Mal alırken kazanılır derler. Ben de buna çok inanırım. Eğer bir malı doğru seviyede alabiliyorsan zaten para kazanmaman imkansız seviyede. E, FOMOlanmamak çok önemli. Bu tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama, e, FOMO'yu hissetmediğiniz anlarda kendinize hakim olabildiğiniz ve doğru ürünü doğru yerde aldığınız anda zaten bu piyasada kar etmemeniz imkansız. Gördüğünüz gibi yirmi bir Temmuz'da bir nokta bir trilyon dolar seviyesindeyken şu anda bir buçuk kat artmış durumda. Şu gün aldığınız ürünün kar etmemiş olma imkanı yok. Bu kadar.
Yani bugün aldığınız herhangi X bir coin, bakın yani shitcoin bile olabilir. Burada aldığınız, yani yirmi bir Temmuz günü aldığınız üründen kar etmemiş olma imkanınız yok. Ama siz aldınız, al sat, al sat, al sat, benim coin'im yürümedi, o gidiyor, ona atayım, o durdu, öbürüne atayım dediyseniz de bakiyenizi erittiniz maalesef. Bu da bir e, FOMO e, göstergesi. E, total market verilerine gelirsek, to-, total iki market, yani Bitcoin dahil olmayan markete gelirsek burada ikili tepe görüntüsünü açtık. İçim çok rahatladı. Bu geçen videoda görmüştük, yani konuşmuştuk bunu sizle. Ee, acaba ikili tepe olur da buradan düşer mi diye şurada işte bir Ekim tarihinde bir, e, bir trilyon dolar seviyesine kadar geriledik. Fakat oradan sonra roketi taktı ve bir kırk beş trilyon dolar seviyesine geldi. Burada, e, Shiba mesela e, marketi domine etti, evet, ama şu anda altcoin marketini büyüten coinlerden bir tanesi. Ümidimiz şu, para bir yerde de toplansa daha sonra yayılsın. Yani bugün Shiba'da toplanıyorsa yarın herkese yayılsın. Bugün Bitcoin'e gidiyorsa yarın herkese yayılsın ki herkesin elindeki ürünler değerlensin. Tabii ki bir markette herkes kaz-, para kazanamaz. Fakat e, kripto marketinde bence kanun şöyle. Kripto marketinde herkesin elindeki ürün değerlenir. Fakat karı cebine koyabilen para kazanır. Ee, burada yüzde onu, yüzde on beşi, yüzde yirmiyi beğenmez hale gelen bir market var. Mayıs ayında, e, hepimiz yüzde üçü, yüzde beşi bir daha görürsem, e, bu parayı burada tutmam dediğimiz de oldu. Benim kendi adıma da oldu. Bütün trader arkadaşlarımla da oldu. E, yüzde üçlere, yüzde beşlere muhtaçtık. Her uyandığımız gün yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi düştü. Altcoin marketleri tepe, marketi tepeden yüzde seksen düştü. Bakın şu düşüş. İşte on bir Mayıs'tan, e, geldiği seviye işte şurada dip desek yirmi altısı, yani şurada bir orana bakın. Altcoin marketinin düştüğü seviye totali yüzde elli sekiz düşmüş. Yani bazı ürünler yüzde seksen düştü. E, o yüzden bugün yüzde işte otuzları, yüzde kırkları, yüzde ellileri cebe koymayan insan burada para kazanamaz. Para kazanamayacak. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. E, DeFi'lama tarafı. DeFi'lama bildiğiniz gibi şu anda toplam DeFi marketinde ne kadar kilitli, e, value var bunu gösteriyor bize. Yani görüntü muazzam, yükselen tepeler var. DeFi tarafını konuşmuyor olsak da şu anda DeFi hype'ı var. Yani burada biz işte bu yayınlara başladığımızda, e, nerede? Şuralarda falan başladık. bir altmış yedi, bir altmış altı seviyeleri. Şu anda iki yüz kırk dört milyar dolar seviyesini konuşuyoruz. Bence beş yüz milyon dolar milyar dolar seviyesinde konuşacağız. DeFi ürünleri böyle, e, yıllık getiriler vermeye devam ettikçe, e, bunun, e, bambaşka bir seviyeye geleceğini zaten biliyoruz. Burada Aave, e, Curve, Maker, e, gibi, e, ürünler başı çekiyorlar. yüzde yedisi Aave'de mesela işte E, Curve ikinci sırada. Çok ciddi. Buradan isterseniz hani girip hangi ağdaki total value, e, total lock value'yu da görebilirsiniz. İşte Ethereum'da Maker var. Solana'da S B R'de şu anda en yüksek oran. Raydium ikinci sıradaki, ben Raydium'u çok sevdiğim bir coin'dir. E, Polygon'da Aave var. İşte Fantom'da AnySwap var. Yani bu ürünler değerli ürünler. Paranızı yatıracak ürün arıyorsanız bu bir yatırım tavsiyesi değil tabii ki ama bir buralara göz atın derim mutlaka. Buralarda güzel coinler çıkıyor. E, Fear and Greed Index, yani açgözlük ve korku endeksi en iyi sosyal indikatördür. Her video söylüyorum. Her video söylemeye devam edeceğim. Bu oran ne kadar artarsa düzeltme düzeltme e, ihtimali o kadar artar. Şöyle bir üç aylık alalım bakalım neler var. Korku panik endeksi otuz Eylül'de e, yirmiye kadar inmiş. Bugün satın aldıysanız şu anda parayı cebinize zaten koydunuz. Ama gittiniz yetmiş dokuz iken aldınız. Bakın ne oldu? Piyasaya girdiniz. Piyasa çöktü. Şimdi bunu şöyle düşünün. Bugün yetmiş altı. Bugün bu piyasaya yeni para sokulur mu sokulmaz mı? Ben sokmam. Sokuyorsam gerçekten çok çok hani ya kısa süreli sokarım vurkaç için. Aldım ürünü yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş yaptı, hemen çıkarım. Parayı cebime koyarım. Ya da beklerim abi. Bu piyasa tekrar buraya gelir. Bakın yirmi seviyesine, yirmi beş seviyesine gelsin, otuz seviyesine bile gelse piyasa zaten çökmüştür. Buradan yola tekrar çıkar, e, tekrar ilerler. Yani bu endekse hiç ben benim cebimde bir para var, bilmiyorum ne zaman gireyim hocam bu piyasaya diyorsanız bugün e, girmeyin. yirmi birin yirmi bire düştüğünde girin, yirmiye düştüğünde girin, otuz üçe düştüğünde girin ki bütün piyasa korku yaparken siz parayı cebinize koyun. Ondan sonraki süreçte sabredin. E, Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de görüntü muazzam. Yani ben gerçekten işte bütün korkularımızı yendiğimiz günleri e, görüyoruz. E, şurada tek önemli konu ikili tepe gelmemesi. Şurada yani bu seviyelerde altmış altı biliyorsun son tepe altmış dört. Burada altmış yedi bine geldik. Aslında yani kırdı bunu, e, son tepeyi. Arkasından bir retest gerçekleşti. Burada bir obo görüntüsü var. Yani omuz baş omuz derseniz e, obo yapısı bozuldu aslında. Şu, şu kısım oboyu bozdu. E, fakat yine de iki üç Kasım'daki toplantının olması sebebiyle burada son bir gel gel yapıyor olabilirler. Bu kripto markete çok güven olmaz. E, bu seviyeden tekrar bir düşüş gelebilir iki üç Kasım'da. Amerika ters bir şey açıklar. Yani kötü bir faiz kararı verir. Burada çok ciddi bir düşüş gelir. O yüzden burada dikkat etmekte yarar var. Lütfen stopsuz işlem yapmayın. Bitcoin'e evet güveniyoruz şu an. Çok güçlü bir yapısı var. Yani şu böyle bir yükseliş var ve bu e, gün gün, saat saat, haber haber yükseldi. Yani ve Taproot güncellemesi tamamlanacak. E, Önümüzdeki ay. Lightning Network başladı. Yani teknolojisi de gelişiyor. O yüzden evet, bence yani çok daha yükseklerde yüz bin dolar Bitcoin'i göreceğiz ama bugün mü, bir ay sonra mı, üç gün sonra mı bilmiyoruz. Bunu çok bilmek de mümkün değil ama olacak. O yüzden yani, e, Bitcoin'de biraz daha e, hodl e, uygulamak çok daha önemli. Ne olur peki önümüzdeki hafta? Önümüzdeki hafta piyasa biraz daha yataya gidip hatta şu elli dört bin seviyelerine biraz daha geri çekilebilir. Bu bence bir alım fırsatı olur. Bu elli dört bin seviyesine gelirse piyasaya zaten korku basar. E, Fear and Greed Index düşer. Bütün coinler, altcoin'ler desteklere gelir. Ben burada tekrar piyasaya para sokarım. Önümüzdeki haftaki beklentim elli dört bin seviyelerine yaklaşması. Umarım e, faiz kararı çok kötü olmaz ve Bitcoin yükselişini sürdürür. Yükselişi sürdürürse ben son tepe aşıldıktan sonra bir e, işlem tekrar bir gözden geçiririm yani. Çünkü FOMO olur burada artık. Bitcoin düşmedi, toplantı geçti, artış gelecek falan diye e, görürüz. Dominans da biraz düşerse yeni alım yapmak için hazırlanabilirim. Ama baktım piyasa düşüyor, şu seviyeleri bekler. Yani elli yedi bin ile elli dört bin seviyesi arası şu hareket var ya, bu hareket gibi şuralarda şöyle hareketlenirse ben alım yapmayı düşünürüm. Bitcoin tarafında önümüzdeki hafta iki üç Kasım tarihleri çok önemli. Siz lütfen e, burada e, stoplarınızı koymayı unutmayınız. Ethereum tarafına gelelim. Ethereum'da görüntüm çok iyi. Yani şu anda Ethereum e, yeni A T H'ını belirledi. Geri çekildi ama geri çekildiği seviye kanal orta bandının ortası. Burayı destek yaparsa, yani artık dört bin dolar seviyesinin altına düşmezse burada şöyle bir hareket izleriz. Ki bence bu hareketi izlememiz Kasım ayı içerisinde olacak. Şöyle gelir, şuraya doğru gider. Yani Ethereum'da beş bin dolar seviyesini Kasım ayı içerisinde konuşuyor oluruz. Bu çok net. Ee, yani bir süre yataya bağlar. Eğer şu or-, yani dört bin dolar seviyesinin altına düşmezse, bakın altını çiziyorum. dört binin altına düşerse birazcık geri gelir. Yani işte şu üç bin yedi yüz dolar seviyelerine kadar çekilebilir ama bunu beklemiyorum şu an için. Özellikle teknolojik ge-, e, gelişmesi de var. E, Ethereum haberleri iyi. Bu sebeple Ethereum'da beş bin dolar seviyesine Kasım ayı içerisinde görürüz diye ümit ediyorum ve bekliyorum. Grafikte bana açıkçası bunu söylüyor. Çünkü bakın burada kanal orta bandı nasıl güzel çalışmış. Yani böyle güzel çalışınca bu destekler ben çok keyif alıyorum biliyorsunuz. Ee, şurada bir, şurada iki kere, hatta şuralarda kaç kere bakın bir, iki, üç, dört. Yani bu orta banda güveniyorum ve beş bin dolar seviyesini bekliyorum Ethereum tarafında Kasım ayı içerisinde.
One'a gelelim. One yani bu müthiş bir artış. Şu anda gördüğünüz gibi A T H belirledi ve geri çekildi. Ben One'ın devam edeceğini düşünüyorum. A T H'tan coin alınır mı? Ben e, yani hani alım konusunda bir şey diyemem. E, tabii ki hiç kimseye demem de yani e, One'daki teknolojik haberleri CoinMarketCal'da lütfen girip e, bit kontrol edin. Önümüzdeki dönemde e, Bitcoin'le e, köprü yapacak, Ethereum'la köprü yapacak. Yani mainnet'inde geliştirme var. Harmony şu anda bu fiyatlandı ama e, bence fiyatlanmaya devam edecek. Stoplu işlem düşünmek için en doğru coinlerden bir tanesi. Fırsat bir ürün şu anda, yani market hacmi bence daha artacak. E, otuz üç seviyelerini stoplayarak, yani şu mumu stoplayarak, otuz iki dokuz seviyelerini stoplayarak e, Harmony'de işlem yapmak doğru olabilir. Çünkü önümüzdeki bir ay boyunca çok güzel haberleri var. Harmony'ye dikkat edebiliriz. E, Zec, Zcash ben bahsetmiştim sizlere. Bu üründe e, teknolojik gelişme var. Yani mainnet'inde bir gelişme var. Zaten şu kırılımı yaptı, retest'i yaptı. Görüyorsunuz ne kadar güzel çalışmış. Retest'ten sonra da e, ilk desteğe gitti. İlk desteği biraz daha hatta geçmiş ve daha sonra biraz geri çekilmiş. Bu bana bir retest hareketi gibi geldi. Zcash'te bu ayın sonunda eğer total market düşmezse e, iki yüz yirmi bir dolar seviyesini konuşuyor oluruz. Önümüzdeki ay içinde en çok yükseliş beklediğim coinlerin başında geliyor. Zaten buradaki hacimlenme de bize her şeyi anlatıyor. E, birazcık geri çekilmesi normal tabii ki, kar realizasyonu yapılıyor. Yani burada insanların şurada giren adamın T P realizasyonu var. Yani bunu bakın doksan dokuz dolardan almış, yüz doksan dolardan iki katında satmış. Yani yirmi dokuz Eylül'de daha bir ay olmamış. Adam birazcık karını cebine koyacak. Herkes biz değil biliyorsunuz. Ve daha sonra bu ürünü tekrar roketleyecek. Zcash takibimizde olan ürünlerden. VeChain, e, V E T'te kırılım zaten yani, e, çok net görünüyor. Bu kırılım, e, şu anda çok olumlu. Zaten T P'yi yaptı. Ben Twitter'da yazmıştım bunu. T P noktaları da burada görüyorsunuz. Her şey şeffaf. Artık, e, on dört üç seviyesini, yani sıfır on dört otuz seviyesinden, e, burada birazcık destekte takılacak tabii. Şey, dirençte takılacak. Bu direnci bence kırar. Hacimlenmesi var burada, bakalım. Bakın görüyorsunuz hacimlenme gelmiş. Artık bu ürünün kırılımı yapmış. Ateşlememesi için hiçbir sebep yok. VeChain Kasım ayının yıldız ürünlerinden bir tanesi olacak benim de takibimde. Son olarak Mina benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Yani bu e, hani Ethereum Killer falan diyorlar. Ben Ethereum'un öleceğini düşünmüyorum ama tabii ki belli paylarını alacak ürünler var. Mina onlardan bir tanesi. Müthiş bir ölçeklenebilir e, ürün. Çok küçük e, hacimlerde işlem yapılabiliyor ve önü açık. Burada görüyorsunuz. Şu anda şu seviyeyi geçti. Yani burada şu bölge, e, bakalım şuradan.
Bakın şu bölgeyi şu anda geçti ve bunun üzerinde takılıyor. Buraya bir retest yapar. Retest yaptıktan sonra da şuradan şöyle bir retest ve şuraya bir hamle gelir. Mina'daki Kasım ayında, Kasım ayı içerisindeki en e, net beklenti altı altmış dolar seviyesi bence burada da bakın yani şurada şuralarda nasıl çalışmış, iki hatta üç, dört, beş kez çalışmış orta band seviyesi burada da çalışacaktır ve altı altmış iki seviyesine kendini taşıyacaktır.
Evet sevgili dostlarım, KripTurk ekibiyle beraber hazırlayıp sunduğumuz haftalık analiz programının sonuna geldik. Beni ve KripTurk'ü sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.